Merhabalar, konuşma becerisi uygulama sınavında tam puan yani yüz puan almanız için neler yapmanız gerekir, neler yapmamanız gerekir adlı çalışmayla karşınızdayız. Öncelikle videomuzun dört bölümden oluştuğunu hatırlatmak isterim. bir. Konuşma sınavında neler neleri yapacağız? iki. Konuşma sınavında neleri yapmayacağız? üç. Soru cevap bölümü, yani YouTube'dan e, sorduğunuz sorular ve en çok dikkatinizi çeken sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Ve son olarak bir konuşma örneğiyle konuşmamızı, videomuzu tamamlayacağız. Evet, önce bir hatırlatmamızla başlayalım isterseniz. Türkçe ve yabancı dilde yazılımızın yüzde ellisi, konuşma ve dinleme sınavımızın da yüzde yirmi beşi etkili olacaktır. Türk Dili Edebiyatı'nda ise yazılımızın yüzde yetmişi, konuşma ve dinleme bölümleri de yüzde on beşer on beşer etkilemektedir diyoruz. Tabii bu sınavlarınız yapılırken iki aşamada yapılıyor. Önce yazılısı, sonra uygulaması olmak üzere iki farklı şekilde yapacağız. Konuşma sınavında ilk bölümümüzden başlayalım isterseniz. Yani konuşma sınavında neleri yapmalıyız? Bir defa konuşmada öncelikle ilk adımımız giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşmalı. Giriş bölümünde merhaba arkadaşlar deyip konum şu deyip konumuzu tanıtacağız. İkinci bölümde gelişme bölümü olacak. Bu bölümde de konumuzu detaylandıracağız. Etkileşimi sağlayacağız. Yani öğrenci arkadaşlarımızla bir etkileşimi sağlayacağız. Bu etkileşimi sesle sağlarız, göz temasıyla sağlarız veya örneğimde birazdan vereceğim gibi bazı etkileşimleri sağlamamız lazım. Sonuç bölümünde konu bitti. E, konu bittiyse o zaman ne yapacağız? Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim deyip tamamlayacağız. İkinci bölüm. Konuşmamızı akıcı ve anlaşılır bir şekilde yapmalıyız. Yani üç dakika süren var. E, sen bu üç dakika üç sayfa sığdırmaya çalışıyorsun. Yapma. Çünkü mesajın etkili bir şekilde anlaşılamayacağı gibi kelimelerin birbirinin üzerine binecek, ne anlattığın anlaşılmayacaktır. O nedenle bunu yapma. Bir diğer konumuz göz teması sağlanmalı. Yani konuyu arkadaşlarına anlatıyorsun. Robot gibi dikilip önüne yere bakma. Arkadaşlarına bakarak bir göz teması sağlayabilmelisin. Bir diğeri jest ve mimiğe yer vereceğiz. Jest neydi? E, kol hareketlerimiz. Mimik neydi? E, yüz hareketlerimiz. Şaşıracağız. Güleceğiz. Yeri geldiğinde konumuza göre üzüleceğiz. Yani mimiklerimiz önemli. Sunumumuzun süsleridir. Bir diğeri ses tonumuza dikkat etmeliyiz. Edip Kaya'nın bir sözü var. Ses bir insanın sahip olabileceği en değerli enstrümanıdır. O nedenle bu enstrümanı iyi çalabilmeliyiz.
Yani yeri geldiğinde sesimizi yükselteceğiz ama yeri geldiğinde de sesimizi alçaltacağız. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi konuşma öncesinde bir diğer maddemiz, konuşma öncesinde prova yap. Evde yap, anneni babanı jüri yap. Senin eksikliklerini görsünler veya okul ortamında, sınıfta bir prova yap, arkadaşlarını jüri yap, senin eksikliklerini görsünler. Ona göre sunumuna tam ve hazır bir şekilde hazırlanmaya çalışacaksın. Şimdi buraya kadar yapmanız gerekenleri anlattım. İkinci bölümümüz, sakın konuşma sınavında şunları yapma. Bir, hep alçak sesle konuşma. Yani sadece kendi kendine oynama. Ve hep bağırarak da yüksek sesle de konuşma. Kulak tırmalıyor, sunumunu berbat eder. Ses tonumuzu iyi ayarlamalıyız. Buna dikkat edelim. Bir. İkincisi, göz temasından kaçınma. Yani bir sunum yapıyorsun, e, yere bakıyorsun. Olmaz. Duvara, sağ, tavana, camlara bakmadan anlatmalısın. Senin orada e, sunumunu yaptığın kişiler kim? Arkadaşlarındır, öğretmenindir. Onlara bakarak göz teması sağlayacağız. Bir diğeri, kelimeleri yutmadan sunumunu yapmaya çalış. Bu da önemli çünkü mesajın net ve anlaşılır olması açısından bu maddeme dikkat etmeniz lazım. Bir diğer dikkat etmeniz gereken ve asla yapmamanız gereken şey, I, A, E, O seslerini çıkararak Tivorlu İsmail'le paslaşma. Yani bu sesleri çıkartman senin sunumunu berbat eder. Hocam ne yapmalıyım? Örneğimde göstereceğim. Ama şimdiden şunu söyleyeyim. Eğer bu sesler sende çok çıkıyorsa prova yapmamışsın, konuya hakim değilsin. O nedenle bunlara dikkat edersek o sesler çıkmayacak. Bir diğeri, etkileşimsiz sunum yapma. Tahtaya çıktın, robot gibi dikilip anlatma, yere bakarak değil. Etkileşimi neyle sağlayacaksın? Ses tonunla sağlayacaksın. Arkadaşlarının dikkatini böylece kendine toplayacaksın. Bir diğeri, göz teması yapacaksın, sağlayacaksın. Çünkü bu sana etkileşimi sağlayacaktır. Evet, buraya kadar şunu yapma dediğimiz maddelerimizi bu şekilde özetledik. Şimdi bir diğer nokta. Konular ya önceden öğretmeniniz tarafından verilir ya da anlık olarak öğretmenleriniz tarafından sorulur. Ben üniversitede mesela bize anlık konular veriyorlardı. Ben çok taraftar değilim. Yani biz bile o dönemlerde zorlanırken sizler hayli hayli zorlanacaksınız. O nedenle eminim zaten gördüğüm kadarıyla da öğretmen arkadaşlarımız önceden konuları veriyorlar. iki dakika, üç dakika, beş dakika neyse bunları çıkıp anlatıyorsunuz. Ama konuyu size bırakmışlarsa güncel konuları seçmeye dikkat edin. Çünkü daha çok dinlenmenizi sağlayacak. Güncel konular neler olabilir maalesef? Savaş olabilir.
Teknolojinin yararları, zararları olabilir e, gibi bu konular, bu konu başlıkları seçilebilir. Şimdi bir önemli detay daha paylaşacağım. Size bu sunumlarda en çok not verecek olan veya en çok kazandıracak durum şudur. Konuya ne kadar hakim olduğunuzdur. Konuya hakim olmak için de kelime dağarcığımızın zengin olması lazım. Zengin olması için de kitap okumamız lazım. Yani günde üç sayfa, beş sayfa, on sayfa neyse kitap okuyarak ufkumuzu genişletebiliriz. Çünkü ortaokuldan liseye kadar bu konuşma sınavı hep olacak. Konuşma sınavını ne kadar e, güzel, etkili anlatırsanız size de o denli yüksek not yansıyacaktır diyoruz. Evet, sunumumuzun üçüncü bölümündeyiz. Yani soru cevap bölümündeyiz. Burada özellikle daha önce görüntüsüz olarak çektiğim videonun altına yaptığınız yorumlardaki soruları aldım. Burada cevaplıyorum. Bu sorular genel olarak öğrenci kardeşlerimizin çoğunun yaşayabileceği sorunlardır. İlk sorumuza başlıyorum. Hocam bir topluluk karşısında konuşamam, sahne korkum var. Ne yapmalıyım? Şimdi bu tür durumları yaşamanız çok normal. Çünkü bir emek sarf etmişsiniz. Onun size verdiği heyecan var. Dolayısıyla yaptığınız işin tuzu biberidir. Bunlar güzel şeyler aslında. Ama hep devam ediyorsa sıkıntı var demektir. Çözüm için şunu öneriyorum. Bir, kesinlikle prova yapmanız gerekir. Onu da söyledim. Ev ortamında, okul ortamında prova yapmanız lazım ve konuya hazırlık yapmanız lazım. Ben bile bu sunumu yapmadan önce prova çektim ve o şekilde karşınıza çıktım. O nedenle buna dikkat etmeniz lazım. İkinci sorumuz. Hocam konuşma örneği yapar mısınız demiştiniz. Birazdan konuşma örneğini paylaşacağım. Bir başka sorumuz. Konuşma sınavında en fazla kaç almamız gerekir? yüz almanız gerekir ki aldığınız yüz puanın yüzde yirmi beşini Türkçe yazılı sınavına aktaracağız. O nedenle konuşma sınavı önemli. Ona dikkat edelim. Bir diğer sorumuz. Kağıda bakarak anlatsak olur mu? Olmaz. Çünkü o zaman sunumun kalitesi düşer, puanı da düşer. Bir diğer sorumuz. Edebi akımları anlatacağım, nasıl başlayacağım bilemiyorum diyen bir öğrenci kardeşimiz olmuş. Şimdi bu tarz, yani duygu dışında düz konuları anlatıyorsanız bir, tanım yaparak başlayın. Yani edebi akım nedir? İki, edebi akımın türlerini sayın. İşte klasizm, hümanizm, romantizm vesaire diye. Sonra şunu deyin. Arkadaşlar yeterince zamanım olmadığı için bunların hepsini anlatamayacağım. Ama bunlardan birini seçiyorum. Örnek, hümanizmi seçtim. Bunu sizlerle paylaşacağım. Sonra hümanizmini anlat. İşte insanı seven, insanı değer veren, insanı temel alan falan filan deyip açacağız. Kurucusunu vesairesini falan filan. En son bölümde de kapatacağız. Ee, bu şekilde giriş, gelişme, sonuç bölümüne dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer soru, hocam ben kekeliyorum, çok endişeliyim, nasıl yapacağım? Eğer kekemen Doğuştan geliyorsa bu biraz sıkıntılı. Niye? Çünkü heyecan kekemelik durumunuzu maalesef arttırıyor. Ancak günümüzde kekemeliği ortadan kaldıran bazı yöntemlerde veya düşüren yöntemler de var. Bunu da özellikle öneriyorum. Ama onun dışında hocam normalde doğuştan kekeme değilim ama anlatırken kekeliyorum diyorsan çözüm olarak şunu söylüyorum. Prova yapacaksın, hazırlık yapacaksın, konuya hakim olacaksın. Bir diğer ve son sorumuz, hocam E, I sesi e, çıkarmama için ne yapmalıyım? Bu sesleri çıkartıyorsan bil ki konuya hakim değilsin, bil ki prova yapmıyorsun, hazırlık yapmıyorsun. O nedenle bu sesler çok çıkar. Bakın az önce anlattım. Ben bu sunumu yapmadan önce prova yaptım. Ondan dolayı dikkat ederseniz çok o sesleri çıkartmadım diyoruz. Sunumumuzun son bölümündeyiz. Yani konuşma örneğindeyiz. Şimdi konuşma örneğini verirken burada son bir haftada yaşadığımız bir örneği paylaşmak istiyorum. Bulunduğum binada Hüseyin Talha geldi. Hocam dedi, iki gün sonra konuşma sınavımız var ama ne yapacağımı bilemiyorum dedi. Bana yardımcı olabilir misiniz dedi. Tabii dedim. Hemen geç bakayım bir prova yap dedim. Çıktı böyle işte konunu anlatıyor. İşte konusu gün içerisinde en çok hoşlandığı şeyler diye. Ve başlıyor. İşte oyun oynamayı seviyorum, kitap okumayı seviyorum, futbol oynamayı seviyorum, satranç oynamayı seviyorum, kitap okumayı seviyorum falan filan. Bunları dedi ve sonra arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dedi. Sunum bu. E ben ona dedim ki ben en fazla sana altmış veririm. E peki hocam yüz almam gerekirdi ama dedi. O zaman dedim şöyle yapacaksın. Bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size gün içerisinde en çok hoşlandığım şeyleri anlatmaya çalışacağım. Gün içerisinde aslında anlatacağım o kadar çok şey var ki ama zamanım kısıtlı olduğu için bunlardan iki tanesine değinmek istiyorum. Biri futbol, diğeri ise satranç. Önce futbolla başlamak istiyorum. Futbol oynayınca kendimi çok rahatlamış, çok enerjik hissediyorum. Niye? Çünkü futbol bedenimi canlı tutuyor, daha sağlıklı olmamı sağlıyor. Arkadaşlar, eğer içinizde merak eden olursa hangi takım tuttuğumu, ben Galatasaray'ı tutuyorum ve en beğendiğim futbolcu da Icardi. Arkadaşlar, sevdiğim ve hoşuma giden bir diğer şey de şu: satranç oynamak. Çünkü satranç oynarken zihnimin hareket halinde olduğunu hep düşünüyorum. Karşı taraf ne yapacak? Ben onun hamlesinden sonra ne yapacağım diyerekten kendimi zihinsel olarak çok geliştirdiğimi fark ettim. Evet arkadaşlar, size anlatacağım çok şey var aslında gün içerisinde hoşuma gidenlerden ama bu ikisini paylaştım. Niye? Çünkü futbol bedenimi, satranç zihnimi geliştiriyordu. Evet, başta öğretmenim olmak üzere arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, örneğimiz buydu. Ama dikkat eder misiniz örneğimizdeki şeylere? Bu arada ben Beşiktaşlıyım, onu söyleyeyim. Ee, ona Icardi yap derken öğretmenine sordum. Öğretmeni Galatasaraylıymış. Ondan dolayı ben bunu yap dedim. Yoksa Allah muhafaza öğretmeni Fenerbahçeli olsaydı sıkıntı çıkardı. Sakın buna da dikkat edelim. Uyumlu olmaya dikkat edelim. Ee, yaptığı hareketlere dikkat eder misiniz? Futbolu anlatıyor, beden diyor, bedenini gösteriyor. Satrancı anlatıyor, zihnini gösteriyor. Yani jest ve mimiğe dikkat ettik burada. Bir diğeri, arkadaşlar merak ediyorsanız hangi takım tuttuğumu derken sınıfla bir etkileşim sağladı. Bu da çok önemli. Göz temasını hem öğretmenine hem arkadaşlarına sağladı. Ve sunumu boyunca yere, sağa, sola, tavana bakmadı. İşte bunları yaptığı için iki gün, iki gün sonra öğrendim ki Talha yüz almış. Neden aynısını sen de yapmayasın? Evet, Hüseyin Talha başardı, yüz aldı. Neden sen de başarmayasın? İşte bu videoda anlattıklarıma dikkat edeceksin, gerekeni yapacaksın. Hocam konuşma sınavında anlattığınız eyvallah ama halen aklımda şu sorular var diyebildiğiniz sorular varsa yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Fırsat buldukça sizlere cevap vereceğimden de emin olun. Evet, böylece videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.